Merhaba arkadaşlar. Ee, engelli raporuyla alınan araçlar nasıl satılır? Bununla ilgili soru gelmiş. Ee, öğretmen arkadaşımızdan onu cevaplayacağız. Ee, arkadaşlar engelli raporu ile alınan araçlar beş yıl içerisinde satılamaz. beş yıl kullanma zorunluluğunuz var. Satılmak istendiği takdirde Ö T V ödemesi yapılır. Yani beş yıl e, ben bunu kullanırım. beş yıldan sonra da e, aynı piyasadaki fiyatına satarım e, diye olmuyor arkadaşlar bu. O şekilde satamıyorsunuz. Satmak istediğiniz zaman Ö T V ödemesini yapmanız gerekiyor. Ve şöyle bakalım arkadaşlar. Ö T V öde-, ödemesini e, yaptığınızda ne kadar tutuyor? Şimdi yeni bir araç aldığınızda yüz elli bin ve üzeri yüzde seksen Ö T V, yüzde on sekizde K D V'si var. E, iki yüz bin liralık bir araç aldığınızda yüzde sekseni yüz altmış bin T L yapar. yüz altmış bin e, T L ödemesini, Ö T V ödemesini e, yaptıktan sonra e, arkadaşlar aracınızı satabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar bu araçlar satılamıyor. E, burada bakın ya da doksan iki bin yüz elli bin T L arası iki bin yirmi bir fiyatı bunlar. yüzde elli Ö T V var. E, bir altı motor hacmine sahip e, araç bunlar. Arkadaşlar doksan iki bin T L'ye kadar olan, yani sıfır araç herhalde kalmadı gibi bir şey. doksan iki bin T L'ye artık. Onda da yüzde kırk beş. Yani bu şekilde arkadaşlar, sorunuz varsa yine sorabilirsiniz.